S23 Plus 1035 Euro. S23 Ultra 1255. S23 785 Euro. Z Flip 4 tam 1000 Euro'ya geliyor. Ama bu biraz daha tabletimsi bir ve kalemli olduğu için 1600 Euro. Ve büyük ekranı. Bu güzelmiş. Fold. Buds 2 180. Burada Google Pixel 7 satılıyor. Herhalde bu en yenisi olabilir. 860 Euro. Pixel 7. Pixel 7 Pro'ymuş bu. Pixel 7'nin normal fiyatı da 610 Euro. Şurada Pixel 6 var 360. 14 Pro Max 128 GB. Şurada puan biriktiriyorsunuz eğer Media Markt'tan alırsanız. Mesela bunu aldığınızda 6595 puan. 14 Pro 128 GB. Bunu yanlış yazmışlar sanırım. Ha, bu tarifeyle birlikte böyleymiş. 14 Pro 128 GB fiyatı 1300. Siyah indirimdeymiş mesela 1180. Şu an bu videoyu da 14 Pro ile çekiyorum bu arada. Mesela bunu da inceleme olarak şey yapabilirsiniz. Plus çok hafif geldi. Ben geçen inceledim bunu. 14 Pro'ya göre Plus'lar. Normal 14 Pro'lar çok hafif. Normal 14'ün fiyatı 14 Plus 128 GB. Tarifeyle birlikte 1250 mesela. Normal düz 14. iphone 13 var. Tarifeyle birlikte 24 ay. 1180. 13 mini. Şuradan okuyabilirsiniz. En düşük modelde Apple SE. Xiaomi'nin fiyatları da bu şekilde çekiyorum. Siz durdurup inceleyebilirsiniz.
Honor ZTE diye bir marka. Hala bu tuşlu telefonlar kalmış herhalde. 64 euro, 60 euro. Şöyle tuşlu telefonlar. Apple Watch'lar. SE 44 milimetrelik. Bu da 40 milimetrelik olanı. Şöyle çeşitlerini de koymuşlar buraya. Galaxy Watch 4 230 euro. Bunun da çeşitleri burada böyle şekilde. Huawei'in şöyle çok kullanılan bir saat, her yerde görüyoruz bunu. Şöyle akıllı saatler var. Marshall hoparlörler. Harman Kardon. Şöyle genel bir çekiyorum bunları. Fiyatlarına bakarsınız. Şunlar Kaufland'da indirime girdi mesela Ağustos sonuna kadar. 140 euro falan olması gerekiyor. Bluetooth kulaküstü hoparlörler. Sony var, Bose var. Şöyle genel bir fiyatlarını çekiyorum. İncelersiniz. Marshall. JBL varmış 80 euroya. Şu beyazın aynısı, evet. Şunlar çocuk kulaklığı. 40 euro. Genel bir görüntü alıyorum. Siz durdurup bakabilirsiniz bunların fiyatlarını. Sennheiser 350. Platformu da varmış. Burası da akıllı ev sistemi bölümü. Şu Alexa'lara uygun mesela bunlar Amazon'un hoparlörler. Evinize koyuyorsunuz bunları. Konuşuyorsunuz. O da duyuyor. Ekranlar vesaire. Şurada kameralar var. 230 euro falan fiyatları. Akıllı ev sistemine uygun hepsi. Hey Google. Bunları evin bir köşesine koyuyorsunuz. Hey Google diyorsunuz. Ve Google sizin için her şeyi yapıyor.
Akıllı ev sisteminin diğer bir ürünü. Işıklandırmalar. Bunların hepsi akıllı. İstediğiniz rengi veriyor. İstediğiniz zaman açabiliyorsunuz. Telefondan uygulamaları varmış. Şöyle çantaları da çekeyim. Fotoğraf çantaları. Fiyatları 30 euro. Şundan 35 mesela. Genel kamera fiyatlarını da çekeyim. Lens. Mesela şu 250-300 euro yazanlarda indirim var muhtemelen. Ya da kupon falan veriyor olabilirler. Vloglar için kullanılan genelde kameralar, GoPro'lar vesaire de var. İşte dronlar. DJI Mini 3 Pro 1000 euro. DJI'nin vlog kameraları, action kameraları. Gimbal. Burası influencerların yeri. Çok fazla televizyon var. Şöyle genel bir görüntü alacağım televizyonlardan. Şöyle çekeyim, siz bakarsınız. Bunları internette de bulabilirsiniz fiyatını zaten. Uydu alıcıları falan burada. Şu şekilde çekeyim. Çok televizyon var. Bunların hepsini çekmek çok zor olur. Mediamarkt.de'ye girip bunların hepsinin fiyatlarına bakabilirsiniz. PlayStation 5 8 Ağustos'a kadar 460 euro. VR. PlayStation VR 2. Bu da sadece VR takımı 600 euro. Şöyle genel bir Xbox kollarından başlayarak çekelim. Şurada kulaklıklar var PlayStation ve Xbox için. PlayStation için Sony'nin özel kulaklıkları. 100 euro. Razer'ım var. Şöyle bunlar da aksesuarları. Oyunlara da bakalım mesela 40 euro şu en baştaki şu 58 euro. Spider-Man 55 euro.
Xbox. Xbox Series X 540 euro. Evet, şurada asıl popüler oyunlara bakalım bir. NBA 2K23 fiyatı yazmıyor, yazmamışlar bunu. PlayStation 4 kolları. Kulaklıklar yine devam. MetaQuest VR seti 345 euro. Pico diye bir markanın 4 all in one. Samsung'un dev bir buzdolabı 2500 euro. Ama bu 117 kilogrammış. Kaç litre olduğunu şuradan bakayım. 389 litre yazıyor. Şu LG'nin bir tane buzdolabı var. 2500 euro. Bunlar ama çok büyük lüks markalar. Yani bunların şöyle su şeyleri falan var. Samsung 1800 boş. Bu camlı 1650. Neyse, buzdolaplarından şöyle ufak fırın ve mikrodalgalara geçelim. Koenig. Bu markayı çok görüyorum buralarda. 73 euro. Yine Koenig'in mikrodalgası 150 euro. Şöyle fırınlara bakalım bir de. Şu 600 euro. Gorenje marka. AEK yazıyor. Bunlar boşa gelelim bir tane mesela. 800 euro. Robot süpürgeler. Roborock 1150. Son yılların son çok tutulan süpürgelerinden Dyson. Şöyle ben çekeyim, siz bakarsınız fiyatlarına, modeline. Rowenta marka var bir de. Bunu da çekeyim ilgilenen olursa. Şurada da daha farklı markalar var. Yine Rowenta'nın küçük şeyleri. Normal süpürgeler bunlar.
Burada yine robot süpürgeler var. Birkaç tane iRobot 500. Şu hava temizleyici. Fiyatlarını yazmamışlar sanki bunu. Outlet bölümü burası. Buraya ufak tefek işte hasarlı, paket hasarlısı falan ürünleri koyuyorlar. İndirimli oluyor. Genel bir görüntü alıyorum şöyle. Mesela kapsül makine 200 Euro'dan 80 Euro'ya düşmüş. Şu saç maşalarını da çekeyim. İlgilenen olursa belki. Aha, masaj aletleri. Son dönemin popüler şeylerinden. Şu 74 euro küçük bir şey ama herhalde bu meşhur bir şeyse bilmiyorum. Airfry fiyatları. DeLonghi'nin kahve makinesi. Son olarak kahve makinelerini çekelim. Şöyle genel bir görüntü alıyorum. Krups var, Philips var. Siemens'in tam otomatik. 490. Shaker'lar var. Krups marka. Nespresso bölümüne bir gideyim en son. Türkiye'de vardı bundan yıllar önce. 2000 euroya almış, 2000 TL'ye almıştık. Bunlar da yeni modelleri Nespresso'nun.